Bizim evimize izinsiz girersin Maşa?
Kapı açıkmış.
Her kapı açıktan girecek misin?
Evet evet. Ne yapmışsın buraları biz nasıl toplayacağız şimdi? İnanamıyorum. Bunları sen toplayacaksın Maşa. Tabii ki de hayır.
Masa, hemen buraları topluyorsun.
Asla. Ben bilerek yapmadım. Siz kapıyı da açık bırakmasaydınız. Her kapı açık yere girecek misin? Bu yaptığın hiç hoş bir şey değil. Hemen yardım edeceksin bize toplarken. Asla yardım etmeyeceğim.
Aha, Masa. Masa. Sen ne yapıyorsun burada Masa? Buranın haline böyle.
E, ne yapayım kocayı ben gidiyorum.
Benim evimi dağıttın yetmedi, bir de buraya mı dağıttın? Hemen burayı ve benim evimi topluyoruz. Gel buraya, kaçma.
La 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 la.
Gel buraya Masa. Nasıl çıktın oraya? Benim, oo, yavaş ol biraz, koşamıyorum.